Tarım Daire Başkanlarımız dördüncü kez bir araya geliyor. Onu da Mersin'de yapmanız bizleri de mutlu etti. Mersin'in hem mevsimsel olarak en güzel günlerinin olduğu aylar. Diğer taraftan nasıl Türkiye bir tarım ülkesi olarak anılırsa Mersin'de burada yaptığınız toplantılarda da göreceksiniz, yaptığınız incelemelerde göreceksiniz ki bir tarım kenti ve gerçekten her açıdan tarımın her alanını hatta dünyanın birçok bölgesinde toprak özellikleri ya da iklim özelliklerinden dolayı nadir yetişen tarımsal çeşitlerin de burada olduğunu bizzat kendiniz göreceksiniz. Bu arada meslek olarak da ben ziraat mühendisiyim. Yıllarca 2007 öncesi, yani ilk siyasi olarak parlamentoda görev aldığım dönemden önce kendi ticaret hayatımda ya da kendi yaşam alanımda tarımla uğraştım. Hani çekirdekten yetme deriz ya, hakikaten öyle. Hem ailemin işi çiftçilikti. Doğal olarak da eğitimimizi de ziraat olarak yapınca, bölgede bir tarım bölgesi olunca ilk etapta geleceğimizi, ekmeğimizi tarımdan aradık ve o anlamda da bir siyasetçi olarak tarım bilgisi açısından fena bir müktesebatım <laughs> olmadığını söyleyebilirim. Bunu niye söyledim? Bu çok önemli. Hakikaten bir belediye başkanı olarak şunu gördüm. 6 yıllık belediye başkanıyım. Belediye başkanının düşüncesi, öncelikleri, tercihleri şehre çok yansıyor. Oturması, kalkması, giyinmesi, yemesi, içmesi, bakış açısı, yaşam biçimi şehre aynen yansıyor. Doğal olarak da hani ben tarımı bugüne kadar hep içinde oldum ve çocukluğumdan beri yaşadım ve bildiğim için buna yönelik politikalarda daha farklı bir bakış açısı ortaya koyduk. Ve bunu çok açık yürekle söyleyebilirim ki farklı da bir tablo ortaya çıktı. Bunları toplantıda detaylı konuşacağız. Kendi konumuza girmezden önce son günlerde yaşanan gelişmeler hakkında bazı değerlendirmeler yapmak isterim. Mutlaka toplantımızın amacı teknik bir toplantı ama Sayın Genel Başkan Yardımcım, Nihayetinde siyasi makamlarda oturuyoruz ve doğal olarak da siyasi gelişmeleri değerlendirmek durumundayız. Hep beraber yaşıyoruz. Biz aslında bunu göreve geldiğimiz 2019'dan bu yana yaşıyoruz. Özellikle Mersin gibi kozmopolit bir yerde, siyasal aritmetiğin de çok farklılık arz ettiği bir yerde burada Sayın Genel Başkan Yardımcımız gayet iyi bilir. Komşu ilin o dönemde il başkanıydı. Burada da ailesi kaldığı için Mersin'e çok sık gelir. Fatma Başkanımız da öyle. Burası gerçekten Türkiye'nin bir iz düşümü. Yani Türkiye'nin bir özeti. Her açıdan. Sosyo-kültürel, sosyoekonomik, siyasal açıdan aklınıza ne gelirse Türkiye'de ne buluyorsanız burada onu da bulabilirsiniz. Doğal olarak da burada belediye başkanı olarak seçim kazanmak, seçimi kazandıktan sonra adil bir görev yürütmek, bunlar son derece önemli. Biz 2019'dan bu yana Türkiye genelinde önemli, değerli çalışmalar yaptık Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak. Gerçekten belediyecilik konuşulmaya başlandı 2019'dan sonra. Doğal olarak da o günden itibaren iktidar rahatsız olmaya başladı. Neden? O da biliyor ki kendinin gelişi de böyleydi. Yerel yönetimler genel iktidara adımda en büyük etken, çok büyük bir etken. Ve gerçekten çok öne çıkan sistem gereği belediye başkanları da oldu. Çok olağanüstü şartlar yaşandı. Pandemiden depreme kadar birçok doğal afet, ekonomik krizler, hep dikkat ederseniz belediyeler konuşuldu. Şimdi son günlerdeki Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik operasyonlar, hukuka aykırı uygulamalar, tutuklamalar, kayyumlar, bunlar bizim için maalesef, maalesef sürpriz değildi. Çünkü hep bu tehdit bize savruluyordu. Hep Demokles'in kılıcı gibi tepemizde dolanıp duruyordu. Falanca belediyeye gidilecek, filanca belediyeye kayyum atanacak, şöyle olacak, böyle olacak. Doğal olarak bizim huzurumuzu kaçırmaya yönelik bazı zaten dedikodular yapılıyordu. Hani şu vukuundan beter derler ya, böyle dedikodularla bizi demoralize etmeye çalışıyorlardı. Ama demoralize edemediler, edemeyeceklerdi. Biz mutlaka bu süreci özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğiyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başta Sayın Genel Başkanı'nın en sade üyemize kadar Bu bilinçle, bu iradeyle, bu sağlam iradeyle mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz biliyoruz dünyanın birçok ülkesinde demokrasiler birdenbire zenginleşmedi. Sancılar yaşandı. Bizim de 1,5 asırlık bir demokrasi deneyimimiz var. Türkiye demokrasisi çok badireler atlattı. Bu da onlardan bir tanesi. Bunları hep beraber atlatacağız. Biz işimizi yapacağız. Rahatsızlıkları şu, gerçekten halka dokunuyoruz. Halka gidiyoruz. İşte bugün tarımı konuşacağız. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi halka gitmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi halktan kopuk. Cumhuriyet Halk Partisi elitist denen çevreler son 5-6 yıldır bunu artık söylemiyor. Neden? Çünkü çiftçiye gidiyor. İşte onları konuşacağız. Fakire gidiyor, fukaraya gidiyor, eve giriyor. Eğitimiyle, sağlığıyla, gıda desteğiyle, çocuğuna sütle, ucuz gıdayla, ucuz hizmetle. Artık bu da doğal olarak da iktidarı rahatsız ediyor. Biz mücadelemizi sürdüreceğiz elbette. Çalışa çalışa kazanacağız. Savuna savuna değil. Savunacak hiçbir şeyimiz yok çok şükür. Başımız dik, alnımız açık. Çalışa çalışa kazanacağız. Daha güzel hizmetler yapacağız. Daha erken kalkacağız. Gerekiyorsa hiç uyumayacağız. Halkın yararına olan ne varsa ama ne varsa onların ayağına götüreceğiz. Umut ediyorum bu bulutları iktidarla dağıtırız. İlk yapılacak seçimlerde de nasıl kentlerimizi gayet güzel yönetiyorsak, mutlu kentler yaratıyorsak, insanlar sokakta huzurla dolaşıyorsa, biz de başı dik, alnı açık nasıl gezebiliyorsak, böyle siyasetçileri Cumhuriyet Halk Partisi yarattıysa tüm ülkede de bunları hakim kılacağız diye ümit ediyoruz ve çalışıyoruz. Toplantımızın son derece yarar sağlayıcı toplantılar olduğunu düşünüyorum. Bu tip hani ihtisas alanlarında daha önce sosyal politikalarda yapıldı bu toplantılar Mersin'de. Daha önceki dönemlerde yine farklı alanlarda toplantılar yapıldı. Fikir alışverişi açısından da son derece yararlı olduğunu ve uygulamalarda da birbirimizden bu iyi örnekleri alarak daha çabuk mesafe alabileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda biz bir sosyal politikalar ofisi kurduk. Gayet de iyi çalışmalar oluyor diğer belediyelerle. Buradaki belediyelerimizle de mutlaka çalışmalarımız var. Hem proje alıp burada uygulama hem proje verme ve katkı sunma anlamında çok değerli oluyor. Türkiye'de tarım önemli. Bunu söylememize gerek yok. Hepimiz tarımla uğraşıyoruz.
Tarım sanki iktisadi bir alan gibi genelde bu tarz iktidarlar tarafından değerlendirilir. Yani bir tüccar iktidarlar böyle düşünür. Tüccar belediye başkanları böyle düşünür. Biz ne tüccar belediye başkanıyız ne tüccar iktidar olacağız. Doğal olarak bizim bakış açımız kamucu bir bakış açısı. Tarımın belki gayri safi milli hasılada oranı düşüktür ama sosyal yönü vardır tarımın. İstihdamda absorbe eden bir sektördür tarım. Tarım olmadığı zaman köyden kente göç, kentte yoğun bir işsizlik anlamına gelir. Bu açıdan son derece önemli buluyorum. 2002-2025 23 yıllık aynı anlayış Türkiye'yi yönetiyor. Türkiye tarımını da yönetiyor. Çok bakanlar geldi geçti. Ben parlamentoda Tarım Komisyonu'nda da bir dönem çalıştım. Bir dönem Plan ve Bütçe Komisyonu'nda çalıştım. Avrupa Birliği müzakere sürecinde bulundum o çalışmalarda. Akamete uğradı. Başarılı olunamadı. Keşke olunabilseydi. Avrupa Birliği'ne uyumlu yasalar. Bugün farklı olurduk. Bugün rezidü şikayetiyle, kalıntı şikayetiyle gümrüklerden belki tarım ürünleri dönmeyecekti. Uluslararası pazarlarda çok daha fazla rekabet edebilecek bir nitelikte üretimimiz olacaktı. Daha teknolojik, daha rentable, daha getirisi olan, yüksek kar elde edebileceğimiz belki üretimlere erişebilecektik. Biz belediyeler olarak tarım politikalarımızda yöneldiğimiz kitleler doğal olarak büyük arazi sahipleri, büyük üreticiler değil. Tarım Bakanlığı'nın işi, makro projeler onda, orada destekleme politikaları ortaya çıkıyor. Büyük bütçeler orada ama biz belediyeler olarak, yerel yönetimler olarak bu tercih meselesidir. Bizim görevimiz değildir tarımı desteklemek ama bir tercihtir. Bir tercih ortaya koyuyoruz ve bütçemizi ona göre yapıyoruz. Örneğin 2024 yılında biz 115 milyon lira tarımsal destek bütçesi yapmıştık. Baktık ki bu yıl çok daha fazla ihtiyaç olacak. Total bütçemizde %40, %50 arası bir artış olmasına rağmen tarımsal destek miktarında %80'e varan bir artış sağladık. 119 milyon liradan 215 milyon liraya tarımsal destek kalemini çıkarttık. Bu bizim bir tercihimiz ve hedef kitlemiz küçük çiftçiler, aile işletmeleri, başta kadın üreticiler. Ve bunun çok geri dönüşünü alıyoruz. Bizim ortaya koyduğumuz projeksiyonlar Sonuç alıcı olmalı, sürdürülebilir olmalı. Yani şunu yapmamalıyız. Bir rekabet içine giriyor belediyeler. O yaptı, neden ben yapmayayım? Yapayım da el yordamıyla yapayım. Varsın yaptı desinler. Sonuç alıcı olmadıktan sonra muazzam bir kaynak israf. Bunun hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Sadece bu toplantılarda bizim uyguladığımız bir hayvancılık projesi var. Bunun üzerine çok durmanızı arzu ederim. 6. yılına girdik. Çark öyle bir dönüyor ki ve sonuç alıyorsunuz. Bir işletme kuruyoruz. Aileye, her yıl 60 aileye, 25 hayvan. Bunlar damızlık hayvanlar. Yöreye uygun bir şekilde yemini, veteriner hizmetlerini ve o çarkı döndürmeye başlıyoruz. Daha sonra o çiftlik bizden aldığı hayvanları yavrularıyla geri ödüyor. Yemi, veteriner hizmetleri, teknik hizmetleri bizden oluyor. O çark dönmeye başlıyor, sürüyor gidiyor. Oradan gelen hayvanlar bir başka işletme kuruyor. Şu ana kadar 300 küçük aile işletmesi kuruldu. Her yıl 1500 hayvan, bu yılla beraber 7500 hayvan dağıtılmış ve 300 ailede işletmeye başlamış oluyor. Şimdi bu tip projeler sonuç alıcı projeler olur. Doğal olarak da mutlaka bizim de sizden alacaklarımız vardır. Sizlerin de bizden yararlanacağı projeler vardır. Bu açıdan da son derece yararlı toplantılar olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Genel Başkan Yardımcımız Erhan Adem'e ve siz değerli konuklarımıza kentimizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Başarılı bir çalışma süreci olsun. Umarım Mersin'i de beğenirsiniz. Artık bundan sonra Mersin'in de fahri elçisi olarak Mersin'de gördüklerinizi diğer kentlerde anlatırsınız. Bunu da